Kırklareli Merkez Bayramdere Köyü'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere 1150 metrekare köy içinde imarlı arsamızı tanıtacağım. Burası 1150 metrekare %60 iki kat konut imarlıdır. Müstakil evinizi yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, 690 metrekare kapalı alan, ruhsatlı kapalı alan yapma şansınız var. Ruhsatlı bir şekilde. Arazinin sizlere sınırlarını da göstereceğim. Bu bölgenin ben drone çekimini de yaptım. Orada arazinin sınırları da belli. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. Şöyle sizlere göstereyim. Şu zaten bizim ekili alan arsamız. Şurası sınır. Şöyle gelelim. Arsamızın bütün altyapıları zaten şebeke suyu hemen yolumuzun önünden geçmektedir. Bütün altyapıları mevcut. 1150 metrekare, 690 metrekare kapalı alan yapabiliyorsunuz. Şurada aynı zamanda sondaj suyu da var. Bölgede su var. 6-7 metrede burada su çıkıyor. Şebeke suyumuz da var. Altyapımız da var. Kanalizasyon var. Şuradan da sizlere sınırını göstereyim. Şu önümüzdeki ağacın böyle hafif sağından kıvrılıyor. Karşı ağaçlara kadar gidiyor arkadaşlar. Müstakil taş evinizi yapabilirsiniz. Prefabrik evinizi, çelik konsolidasyon evinizi, konteynerinizi koyabilirsiniz. Bütçenize göre davranabilirsiniz burada. Kırklareli Merkez Bayramdere Köyü merkeze 17 kilometre mesafede. Bu bölgede büyük yatırımlar oldu. Araziye yani bu bölgeye çıkma şansınız olunca göreceksiniz zaten. Büyük profesyonel besi çiftlikleri var. Köyü göstereyim böyle sizlere. Müstakil tapuludur. Gayet şahane burası. Böyle gün batımı var. Şöyle göstereyim. Arsamız aynı zamanda yola cepheli. Geniş stabilize yola cepheli aynı zamanda. Şu sınırlara kadar gidiyor. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Zaten en az haftada 2 tane video yayınlıyoruz. Fırsatlardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Burası da fırsat bir yer. Konut imarlı, müstakil, ruhsatlı her şeyinizi, yapınızı 690 metrekareye geçmeyecek bir şekilde yapınızı yapabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.